Öncelikle basın mensubu arkadaşlarımız hepiniz hoş geldiniz. Bugün gündeme dair kooperatifimizin geçmişe yönelik kurulduğundan bu yana ya da biz devraldığımızdan bu yanaki çalışmalarımız hakkında sizlere bilgi vereceğim. Biliyorsunuz biz göreve geldikten aşağı yukarı bir 9 aylık periyot geçti. Bu periyotta biz neler yaptık? Bunlarla ilgili sizlere bilgi vereceğim ve hali hazırdaki gündemdeki konularla ilgili ve biraz önümüzdeki günlere yönelik de ilgili görüşlerimizi sizlerle paylaşacağız. Öncelikle direkt meseleden girmek istiyorum. Bizler göreve geldikten sonra ilk işimiz biliyorsunuz Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne gidip hal konusunda kendimize bir yer temini konusunda dilekçemizi verdik. Bu dilekçeyle ilgili önümüzdeki günlerde de sonra sizlerle paylaşacağımız akıbeti ne olduğuyla ilgili görüşlerimizi bildireceğimizi söyledik. Bu 9 aylık periyot sonucunda çok uğraştık, didindik, bazen kapıdan çıktık, bacadan girmeye çalıştık, zorluklar çektik, yılmadık. Bazen durma aşamasına geldi ama sonuç olarak 14 Nisan'da Büyükşehir Belediyesi'nden halle ilgili yer temini konusunda bir başarı sağladık. Yalnız bu süreçte aşağı yukarı 45 gün oluyor işte bu süreçten sonra. Bu süreçte yerimiz hala bize devredilemediği için halde yerimizi alamadık. Tabii çok heyecanlıydık, çok istekliydik. Çünkü orada olmak istiyorduk. Ayrıca kooperatifimize para kazandırmak istiyorduk. Ve bu parayla, maddi güçle bazı şeyleri de önümüzdeki hedeflerimize koymak istiyorduk. Yalnız bu sezonda bu gerçekleşmedi. Bazen her şey kendi elimizde olmuyor. İşte dışa bağımlı oluyoruz. Her şeyde hayırlısı vardır diyoruz. Bu şekilde bu sefer olmadı ama bundan sonra oradayız. Yani biz orada ilk önce şunu düşündük. Bizler ilk başta bize devredilemediğini düşününce sözleşme imzalamayı düşünmedik. Sonra bu fırsat bir daha ele geçmez diye sözleşmemizi imzaladık. Çünkü yaptık oldu. Şimdi orada Büyükşehir iki tane dükkan verdi kiraya. Biri bizim, birisi başka bir arkadaş kiraladı. Kooperatif olarak bu dükkanı diğer dükkanla kira bedeli arasında aşağı yukarı 30 kat fark var. Bu oradaki dükkanın hem maddi hem manevi değerini bizlere yansıtıyor. Bu maddi ve manevi değerini önümüzdeki yıllarda üreticilerimiz bunun değerini daha çok anlayacaktır. Biz orada olacağız. Ama bu yıl bu kayısı sezonunda bunu gerçekleştiremedik. Kurucu üyelerimizle toplantılar yaptık. Yine Büyükşehir'le, Mut Belediyesi'yle, Ziraat Odası'yla, Şoförler Odası'yla, Esnaf odasıyla hepsiyle beraber geldik. Hepsi desteklerini bize Mut'ta vereceklerini söylediler maddi olarak. Bunların anlaşmalarını sağladık ama biz oraya gelemedik. Hala da arkasındayız. Ne zaman devralacağımız konusunda heyecanlıyız. Şu gün itibariyle bu saatimi hala devralamadık. Devraldıktan sonra oranın tadilatları var, masrafları var. Çünkü bizim devraldığımız yer diğer komisyon dükkanlarına göre biraz farklı. Konumu, yeri, metrekaresi farklı. Bunları için çalışmalarımız sürüyor. Hepsi halihazırda var. Yalnız sadece devralmayı bekliyoruz. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Birinci konumuz, birinci maddemiz buydu. İkincisi, bu süreç içinde biliyorsunuz ki bizlerin de önderliğinde Büyükşehir Belediyesi'nde halle ilgili halde zeytin pazarı ve zeytin hali olarak bir ilk defa bu yıl başlangıcı gerçekleştirilen bir yer olacak. Bunu bizler yapmayacağız. Biz orada olacağız. Oraya öncü olduk. Yalnız bunu gerçekleştirecek olan yine Büyükşehir Belediyesi'dir. İlk defa Mut'ta zeytin pazarı gerçekleştirilecek. Bu yıl bunun ilki gerçekleştirilecek. Yalnız <clears throat> tabii bunlar yavaş yavaş büyüyecek. Şimdi ne kadar kayısı ağacımız varsa o kadar da Mut'ta zeytin ağacımız var. Şimdiye kadar bu niye yoktu ben de bilmiyorum ama bir kayısı halimiz, kayısı pazarımız var ama zeytin halimiz, zeytin pazarımız yok. Üreticiyle tüketiciyi, tüccarı direkt bir araya getiren bir unsur yoktu. Bunu başardığımız için, şimdiden başardık demeyelim de bunu meydana getirip öncü olduğumuz için çok mutluyuz. Yine önümüzdeki günlerde kendi mut ürünlerimizle ilgili pazarlamasında sıkıntı yaşadığımız sorunlar vardı. Bunların en başındakinden biri barkod unsuruydu. Artık kooperatifimizin bir barkodu var ve üreticilerimizin ürünlerini ilk önce Mut'taki yerel esnafımızla paylaşıp burada satılmasını sağlayacağız. Yani bunlar şimdi yerel esnafa baktığımız zaman çoğu genelde Mut dışındaki ürünler satılıyor. İlk önce bunu kendi ürünümüzü kendi pazarımızda, kendi içimizde sattırmaya çalışacağız. Bunun için çalışmalarımız olacak. Biraz da kooperatifçilikten bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz kooperatifçilik diğer normal tüzel ya da bireysel ticaretle ilgilenen kişilere göre biraz kendi içinde kuralları olan bir sistem. Bu sistemde her şeyi bir anda kendi başınıza yapamıyorsunuz. Genel kuruldan izin almanız gerekiyor. Bunun zorluklarını çok yaşadık. Yani hadi bugün şunu yapalım dediğimizde bunu yapamıyoruz. Çünkü ilk genel kurulda Bazı kurallar biraz katı kondu. Yani bunu ben koymadım. İlk genel kurulda biz oraya adaydık. Biz sonra seçildik ve bu kurallara biat etmek zorundayız. Çünkü en başından bir örnek vereyim. Şu anki hali hazırda kiralık olduğumuz yeri değiştirmeye çalışsak ya da daha bir ana yol kenarına pazar unsuru yapmaya çalışsak genel kuruldan izin almamız gerekiyor. Bu ne demektir? Şu anda 600'ü geçkin 700'e yakın kayıtlı ortağımız var. Bu kayıtlı ortağın 4'te 3'ünün iznini almamız gerekiyor. Bu en basit bir unsur. Bunlarla savaşıyoruz. Tabii pandemi sürecinde de genel kurul şu ana kadar toplamamız imkansız oldu. Bu yüzden bazı icraatlarımızı da gerçekleştiremedik. Ama bunu da aşacağımızdan eminim. Her şeyimiz açık, net, çalışmaya devam ediyoruz bütün hırsımızla. Kayısı ile ilgili, sezonla ilgili sizlere bilgiler vermek istiyorum. Ve biliyorsunuz bu sene kayısı fiyatları geçen yıllara göre aşağı yukarı iki katına yakın fiyatlardan gidiyor. Tabii diyeceksiniz ki tabii girdilerimiz, maliyetlerimiz çok yüksek ama buna da şükür fiyatlar çok iyi. Bu şekilde devam ediyor. Biz de inşallah keşke orada olabilseydik bugünlerde. Yalnız her şey iyi giderken de bazı şeyleri daha açıklamak daha istiyorum. Yani ileriye dönelik bazı tehlikeler bizleri bekliyor. Bu nedir? Biliyorsunuz yani şimdi biz araştırma yaparken hem geçmişimize bakıyoruz hem geleceğimize bakıyoruz. Geçmişimize baktığımızda bazı zamanlarda halin içine girerken kuyruklar oluşuyordu. Hastane kavşağına kadar bu tip şeyler oluşuyordu. Şimdi bu yıl böyle bir şey oluşmadı. Gerek iklim şartlarından dolayı, işte çiçeklerin ileri geride açmasından dolayı, gerek havaların çok sıcak gitmemesinden dolayı kayısılarımız bir anda çabuk olmadı ve bunu zamana yayıldı. Bu zamana yayılması da halde piyasanın çok kalabalık olmamasına neden oldu. Bu şekilde de kayısı fiyatlarında çok fazla düşüklük olmadı. Yani şu döneme geldiğimizde şu anda en fazla rekolteden mesela şu anda Aldeniz Çağatay kayısılarımız toplanıyor, hale geliyor. En yoğun olduğu dönem bu dönemler. Bu dönemlerde kayısı fiyatlarımız %10, %20 gibi düşüşler yaşayabiliyor. Bunun sebebi mut halimizin çok küçük olması. Bu durumun en yakın zamanda önümüzdeki günlerde 3 yıllık 5 yıllık dönemde programa alın bu sebze ve meyve halimizi büyütmemiz gerekiyor. Eğer büyütemezsek şu anda dikili meyve topladığımız ağaçlar kadar yeni dikim de mutumuzda gerçekleşiyor.
Eğer ki ileriki dönemlerde halle ilgili çok kalabalık olursa, bu biliyorsunuz arz ve talep meselesi. Arz ne kadar fazla olursa talebe göre fiyat da biraz kendini geri çeker. Bunun için ilerleyen günlerde bu sebze ve meyve halinin bir an önce büyütmenin, yeri değişecekse yerinin değişmesinin bir çaresine bakmalıyız, bir şekilde bulmalıyız. Çünkü bu yıl böyle geçti ama her yıl böyle geçecek diye bir anlamı yok. Bunu geçmiş dönemlerde Ramazan bayramında kayısı hasat dönemi denk geldi. Tatillerimiz oldu, bayram tatillerimiz oldu. Şimdi önümüzde yine Kurban Bayramımız var. Önümüzdeki 3-5 yıl içinde tekrar hasat zamanına denk gelecek. Ve yine üretici sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum. Bence ileriye dönük üreticilerin tek problemi şu anda bu. Eğer ki ürettiğimiz şeyi biraz güzel artık bilinçli şekilde kayısıda üretmeye başladık. Yalnız pazarlamasını da şu anda ben şöyle söylüyorum. Halin kesinlikle ve kesinlikle büyümesi gerekiyor. Büyümezse ileride sıkıntı yaşayacağımızı düşünüyorum. Geçtiğimiz günlerde de işte biliyorsunuz bu kayısının ya da eriğin güzel pazarlamasından ya da <clears throat> fiyatların iyi olmasından dolayı şu anda ilçemizde herkes tarlasını bir şekilde kayısı fidanıyla güçlendirmek istiyor. Bundan ekonomik olarak gelir elde etmek istiyor. Fakat kimse hangi cins kayısının şimdiye kadar nereye ekileceğini çok da bilinçli bir şekilde bilmiyor. Bunun için geçtiğimiz günlerde kooperatifimizin sayfasında ilk defa kayısı hasat takvimi paylaştım. Tabii kendi bildiğim, kendi tecrübe edindiğim kayısıların cinslerini burada paylaştım. Bu çok önemliydi. Çünkü şu anda halimiz küçük olduğu için halde en çok para eden kayısı cinsi halde o anda olmayan kayısı cinsi oluyor. Ve insanlarımız, üreticilerimiz, şu anki duruma göre konuşuyorum bunu, haldeki boşluğu yakalarlarsa çok yüksek para ediyor. Yalnız halde çok büyük kalabalık olursa pazarlama esnasında bu fiyatlar düşüyor. Buna yönelik çalışmamız o hasat takvimine göre. Bu hasat takvimi geliştirilebilir. Yeni cinsleri var, ya şeyler var. Tabii buraya yazmadığım, bu cinslerle ilgili yazmadığım kişilerden de ya da şeylerden de sizlerden özür diliyorum. Yani çünkü bilmediğim için yazmıyorum bunları. İyi olur. Bu şekilde de yani kendi arkadaşımızın ne dediğini değil de ilk önce kendi yerimizin iklim şartlarını bilip orada ilk önce hangi kayısının ne zaman olduğunu öğrenip ondan sonra buna yönelik dikim yapılmasını tavsiye ediyorum.
Biraz da önümüzdeki yıldaki zeytinle ilgili şeyler. Biliyorsunuz zeytinlerimiz çiçekleme dönemine girdi ve çıktı. Bazı yerlerimizde zeytinimiz var, bazı yerlerimizde yok. Bu iklim şartlarından dolayı her yıl başımıza gelen durumlar. Hepsine şükrediyoruz. Yalnız zeytin sezonuyla ilgili de şunları söyleyeyim. Önümüzdeki zeytin sezonu beni korkutuyor. Niye korkutuyor? Çünkü hali hazırda hala biz zeytinyağı ihracatımızı ülkemizde biliyorsunuz yasak var. Bu 31 Ekim 2021 tarihine kadar da devam edecek. Temennimiz bu ihracat yasağının bir an önce geriye çekilmesi ve bir an önce kalkması, değilse pazarlama konusunda zeytin sezonunda da önemli sıkıntılar yaşayacağımızı düşünüyorum. İnşallah böyle olmaz. İnşallah daha iyi olur, daha fazla olur. Bir önceki yılı aratmaz. Teşekkür ediyorum herkese.
Evet başkanım, kayısı kayısı dedik. Şimdi burası ilçemiz biliyorsunuz geçiş güzergahı, Konya, Karaman, Ankara yol güzergahı. Bugünlerde de hareketlilik başladı. Kayısı sadece halde bulunuyor herhalde.
Evet.
Bizim burada da ilçede de oldukça fazla memurlar var. Bunların hepsinin kayısı bahçesi yok. Kayısı alabilecekleri bir yer var mı? Yıllardır ilçenin sorunu bu.
Evet. Bu sorunla çok karşılaşıyoruz. Çünkü Mut dışından gelen arkadaşlarımız hep kayısımız meşhur, kayısımız meşhur diye bizlere söylüyor ve bu kayısıyı temin edeceğimiz yerin neresi olduğunu söylüyor. Ama evet, geçiş güzergahımızda böyle bir yer şimdilik yok. Yalnız bu pandemiden çıktıktan sonra gerek Çınaraltı'nın girişinde merkez olduğu için burada böyle bir çalışmalarımız var. Ve yine kayısımızı yerel marketlerde de satışına söylenmesi konusunda da onlara gerekli bilgileri, gerekli şeyler verip ki çünkü tek sıkıntımız bir kayısı değil, bütün ürünlerimizin kendi yerel marketlerimizde birebir satılmaması, kendi reklamlarımızın da yapılmasına biraz engel olduğunu düşünüyorum. Bununla ilgili çalışmalarımız olacaktır.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.